Bugün arılığa geldiğimde polenli arıların kovandan bu şekilde kendilerini aşağı attığını gördüm. Bakın, bu kimyasal ilaçların arılarımıza yaptığına bakar mısınız? Bakın. Arı nasıl şu an felç olmuş durumda. Bakın. Bu zehir alan arıya bakın. Yazık, günah. Bilinçsizce yapılan ilaçlardan bakın. Bu polenli gelen bütün arılarımız aynı şekilde ölüyor. Bakın. 1, 2. Bakın burada ölmüş. Bakın. Bunların günahı neydi? Bu sarı çiçeğe giden her arımız bakın kovan altlarına atıyor kendini. Yazık. Bu zayıf arılarım da pek yok. Bir şurada görmüştüm sabah. Çok kötü bir durum. Bakın buradaki arım da gitmiş. Yani aynı çiçeğe bakın. Bakar mısınız? Yazık, günah. Bunları yapan insan olamaz. Tarıma ve bitkiye ne kadar faydası olduğunu bilmedikleri için bakın polenden kurtulmaya çalışıyor fakat zehiri almış zaten. Bilinçsizce yapılan ilaçlardan dolayı arılarımız bu şekilde ölmesin. Gerçekten üzücü bir durum. Kimsenin başına da gelmesin. Bakın.
Yazık. Sadece bu kovanımda değil, bütün kovanlarımda bu mevcut. Bakın. Buraya da gelmiş. Arı ne yaptığını bile bilmiyor. Zehir almış çünkü. Bakın. En çok bu kolonimde var. Bu baştaki kolonimde de var. Bakın. Görüyor musunuz? Sarı polene giden, yani zehir alan arıların bu sevimli canlıları kimse sevmek zorunda değil. Fakat bu şekilde bilinçsizce ilaç yapımında arıların ölmesine neden olan kimse karşılıksız kalmasın inşallah. Bakın burada yine arılarımızdan ölüyor. Bu şekilde yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın inşallah.